Herkese merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Ben Enes. Rafadan Tayfa'nın dehliz macerasında geçtiği yere gideceğiz. Umarım herkes videoyu beğenir. Aşağıdan videoyu beğenin, kanala abone olmayı bildirimler için yorumlarda en sevdiğiniz Rafadan Tayfa karakterini yazmayı unutmayın. Benim en sevdiğim Rafadan Tayfa karakteri Hayri. Sizin kim arkadaşlar? Yorumlarda yazın ve şimdi dehliz macerasının yaşandığı dehlize gidelim. Arkadaşlar şu anda Rafadan Tayfa dehliz macerasının yaşandığı yere geldik. Görüyorsunuz. Bakın şöyle bir tane el feneri, aynen fren değil fener. Bundan var elimizde. Şöyle merdivenleri inelim. Bu arada sizler Rafadan Tayfa'nın Dehliz Macerası filmini izlediniz mi? Aha, burada neler var? Arkadaşlar o filmde böyle Dehliz Macerası'nda ne yapıyorlardı? Ben çok hatırlamıyorum, unuttum. Bilen arkadaşlarımız varsa yorumlarda yazsınlar. Galiba iki tane böyle şey vardı. Adamlar vardı böyle. Ajan gibi bir şey onlar. Bunlar bir şeyleri çalmaya çalışıyorlardı ama çok hatırlamıyorum. Hatırlayanlar yorumlarda yazarsa gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Şöyle yukarıya doğru çıkalım bakalım. Acaba Hayri buralarda bir yerde mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bakın burada bir yer var. Nereden gidelim arkadaşlar? Bu yoldan mı devam edelim? Oha, bu ne? Kayıp. Eğer bilginiz varsa lütfen kontrol iletişime geçin diyor. Allah Allah. Arkadaşlar hangi yola gidelim? Bu tarafa mı gidelim? Yoksa şu gerideki yere mi gidelim? Ne diyorsunuz? Bakayım bir orada ne varmış? Oradaki şeyin de önemi var. Orada bir bakalım neler var arkadaşlar. Oğlum canavar manavar yaratık çıkmasın. Aa, burada bir tane kaya var. Tamam, buradan geçemiyoruz zaten arkadaşlar. O yüzden mecburen oradan gideceğiz. Hemen oraya geçelim. Acaba Rafadan Tayfa şu anda burada mı arkadaşlar? Videoyu beğenmişsiniz umarım ya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bakalım gidelim. Şurada bir şeyler var. Bunlar neymiş? Bu arada ben niye konuşmayı unutmuş gibi hissediyorum arkadaşlar. Bir tık konuşmayı unutmuş gibi hissediyorum. Belki de biraz ne denir ona? Bir şey eğitimi vardı. Neydi o? Ya unuttum. Yani unuttum, ondan ne denir? Konuşma eğitimi mi denir? Ne denir bilmiyorum. O tarz bir şey mi alsam ya? Ben böyle değildim ya. Bugün bir şeyler oldu bana. Ağzım dilim dönmüyor ya. Gerçekten dilim Aa! Bak bak, bize burada bir tuzak hazırlanmış. Ama biz bu tuzağa düşmeyiz kardeşim. Biz bu... Bak bak bak, bize bir tuzak hazırlamış Rafadan Tayfa. Ama biz bu tuzağa düşmeyiz kardeşim. Devam edelim bakalım. Burada neler varmış arkadaşlar. Oğlum buradan geçiş olduğuna emin miyiz ya? Her yerde duvar var sanki arkadaşlar. Burada olduğuna emin miyiz?
Arkadaşlar. Nereden geçelim? Şöyle bakalım, burada bir geçiş yerimiz var mıymış? Merak ediyorum. Bu ne aga? Aa lan ne oluyor? O bug var, bug var. Aga buradan geçiş yeri yok arkadaşlar. Bu mu? Oğlum geçiş yeri yok burada. Ha şurada bir yere gidiyoruz. Bir dakika. Aa bu ne lan? Oğlum bu kim lan? Oğlum yapacağınız haritaya tüküreyim be. Bunun için mi girdik be? Abi dehliz, dehliz diye geldik. Önümüze çıkan şeylere bakın arkadaşlar ya. Gözünüzü seveyim ya. Bu nedir? Bir dakika lan, ne oluyor? Hayrimatör! Hayrimatör senin burada ne işin var? Arkadaşlar Rafadan Tayfa Hayrimatör'ü görüyor musunuz? Oha kaç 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 kaç. Hemen kaçmamız lazım. Hayrimatör peşimizde arkadaşlar. Oğlum kaç kaç, hızlı kaç, hızlı kaç, hızlı kaç. Hayrimatör şu anda peşimizde. Oğlum kaç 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 kaç. Abi çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Hemen şuraya saklanmamız lazım. Hemen şuraya saklanmamız lazım. Şurada saklan. Lan nereye gitmiş? Hayrimatör nerede? Hayrimatör nereye gitmiş? Oğlum nereye gitmiş bu? Yok. Lan orada. Hayrimatör kaç kaç. Oradaydı Hayrimatör, oradaydı, gördünüz mü? E yine yok. Oğlum nereye gitmiş bu? Delireceğim ya, delireceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya arkadaşlar. Nereye gitti bu Hayrimatör? Oğlum Hayrimatör'ün dehliz macerasında ne işi var? Dehliz macerası zamanı Hayrimatör yoktu ki ortada. Arkadaşlar gerçekten çok enteresan bir yere geldiğimizi düşünmekteyim. Baksanıza nasıl bir yere gelmişiz. Abi Hayrimatör az önce oradaydı, şu an yok ama piyasada. Hayrimatör neredesin? Arkadaşlar sırf videoyu beğenmediniz diye oluyor bakın bu. Lütfen herkes videoyu beğensin. Bak tuzak var burada. Bu tuzaktan aşağıda ne var? Oha aşağıda oğlum, aşağı düşersek ölürüz lan. <laughs> Öldük, geçmiş olsun. Geri doğduk. Ama çok enteresan bir yer arkadaşlar. Abi orada niye hiçbir şey yok mesela? Hayrimatör nereye gitti acaba arkadaşlar?
Mesela burada gizli bir bölme falan. Oğlum suya girdik lan. Oğlum yukarı nasıl çıkacağız? Oğlum sıkıştım burada, sıkıştım arkadaşlar. Abi ya inanamıyorum ya. Sıkıştık burada ya. Fenerimiz de oğlum suyun altında kaldık. Boğulacağım lan. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu nasıl bir harita lan? Oğlum dehliz diye geldik. Başımıza gelen olaylara bakın ya. Nasıl çıkacağız oğlum burada? Sıkıştık kaldık arkadaşlar. Geçmiş olsun. Bir videomuzun daha burada sonuna gelelim. Hayrimatör'ü dehliz macerasındaki haritada gördük. Ama kayboldu ortadan. Bir şeyler oldu. Garip şeyler yaşadık arkadaşlar. Herkes videoyu beğensin. Kanala abone olsun, bildirim açsın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Oğlum gülme saçıma ya. Saçıma gülmeyin lan. Oğlum Akın'ı terasa çıktık arkadaşlar.
Mertlerin evi.
Mert Akın. Yürüyemiyorum.
Aa, takılı kaldık. Bir daha aşağı in o zaman. Ha.
Ha? Arkadaşlar terastayız lan, çatıya çıktık lan baca.
Kanka sakın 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 düşersin.
Oo düştüm düştüm.
Sığmıyorsun sığmıyorsun.
Oo şu anda oturdu. Hayri kalk oradan.
Space'li galiba ya.
Arkadaşlar mükemmel bir oyun. Aşağı atlayacağım. Atlayacağım, hayır. Oğlum düştük lan. Arkadaşlar görüyorsunuz burada Rafadan Tayfa müzik yapmıştı, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Bu eve çıkamıyoruz ama.
Çünkü sadece o eve çıkabiliyorsun.
Bir dakika, bu kimin? Bu Akın'la Mert'in evi. Hayri'nin evi nerede peki arkadaşlar, biliyor musunuz?
Basri amcaya bak.
Oo skuter'a bindik. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Oo çarpıştık dostum, özür dilerim. Bu eve girebiliyoruz mu aga?
Aa, girebiliyorum.
O bu kimin evi arkadaşlar? Oğlum bu ev ki Rüstem abinin evi mi yoksa?
Bomboş lan. Yok be. Aa evet, köfteci Rüstem'in evi.
Kanka emin misin?
Evet, köfte çekmişlerdi.